Türkiye'nin şans merkezine hoş geldiniz. Çılgın Sayısal Loto çekilişiyle karşınızdayız. Ben İnci Bakraç, bu akşamki çekilişi canlı yayında sizlere ben aktaracağım. Bildiğiniz gibi bizler tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartlarına ve kurallarına göre gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimiz de Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Çılgın Sayısal Loto çekilişini iki yanımda gördüğünüz bu makinelerle gerçekleştireceğiz. İlk makinemizde 90 adet top, ekranlarınızda da gördüğünüz gibi şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Toplar çekilişe başlamadan önce çekiliş heyetimiz huzurunda tartılıyor ve gerekli tüm kontroller yapılıyor. Tüm bu süreç şeffaf bir şekilde gerçekleştiriliyor. Bütün çekilişlerimiz canlı olarak ve her zaman çekiliş heyetimizin huzurunda yapılıyor. Öncelikle kendilerini sizlere tanıtmak istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Mustafa Güdelci, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Murat Şeremet, hoş geldiniz. Beşiktaş 26. Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt, siz de hoş geldiniz efendim. Hazırlıklarımız tamamsa çekilişe başlayabilir miyiz?
Hazırlıklarımız tamam. Çekilişe başlayabiliriz İnci Hanım.
Teşekkür ediyorum. Çekilişimize başlamadan önce Çılgın Sayısal Loto çekiliş kurallarını sizlere bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Çılgın Sayısal Loto çekilişinde öncelikle ilk makinemiz 90 adet toptan 6 şanslı numaranın çekilişini gerçekleştirecek ve eğer siz bu 6 şanslı numarayı doğru tahmin ederseniz büyük ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra yine aynı makinemiz bir adet joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek. İlk çekilen 6 numaradan 5'ini doğru bilir, bir de joker numarayı doğru tahmin ederseniz 5+1 kategorisindeki ikramiyenin sahibi olacaksınız. Daha sonra diğer makinemize geçeceğiz. Diğer makinemizde de yine 90 adet toptan bir adet Süperstar numaranın çekilişini gerçekleştirecek makinemiz sizler için. 6, 5, 4, 3, 2 veya 1 bilen kategorilere ek olarak Süperstar numarasını da doğru bilmeniz durumunda kazandığınız kategorinin ikramiyesini arttırabileceğiniz gibi yalnızca Süperstar numarasını doğru tahmin ederek de ikramiye kazanma şansına sahip olabileceksiniz.
Sıra geldi bu akşamki büyük ikramiye miktarını açıklamaya. Çılgın Sayısal Loto heyecanında bu akşamki büyük ikramiye miktarımız 262 milyon 176 bin 711 TL. Bakalım bu akşam kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak? Saatlerimizi kontrol edelim. Stüdyoda saatlerimiz 21.33'ü gösteriyor. Bizler Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerleyiz ve bu akşamki Çılgın Sayısal Loto çekilişine başlıyoruz. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Herkese bol şans. Ve ilk makinemiz şanslı numaraları belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım ilk şanslı numara ne olacak? Makinemizin belirlediği birinci şanslı numara 71. Sıra geldi ikinci şanslı numaraya. Bir hatırlatmada bulunalım sizler için. Tüm çekilişlerimizi millipiyangoonline.com sayfasından ve Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği ikinci şanslı numara 81. Sırada üçüncü şanslı numara var. Makinemizin belirlediği üçüncü şanslı numara 3. Ve sıra geldi dördüncü şanslı numaraya. Bir hatırlatmada daha bulunalım sizler için. Milli Piyango şans oyunları uygulamasını indirebilir. Tüm oyunları uygulama üzerinden oynayabilir ve yine sonuçları anlık olarak takip edebilirsiniz. Makinemizin belirlediği dördüncü şanslı numara 61. Sırada beşinci şanslı numara var. Makinemizin belirlediği beşinci şanslı numara 48. Ve sıra geldi altıncı şanslı numaraya. Bizler de büyük bir merakla ve heyecanla altıncı şanslı numaranın ne olacağını bekliyoruz.
Makinemizin belirlediği 6. şanslı numara 82. Makinemiz topları karıştırmaya devam ediyor. Bir adet joker numaranın çekilişini gerçekleştirecek sizler için. Makinemizin belirlediği joker numara 42. Evet, böylelikle ilk makinemiz çekilişi tamamladı. Şimdi diğer makinemize geçiyoruz. Bu makinemizde 90 adet top şeffaf tüplerimizde yerlerini aldı. Bir adet Süperstar numaranın çekilişini gerçekleştirecek bu makine bizler için. Herkese yeniden bol şans. Gördüğünüz gibi makinemiz el değmeden çalışıyor. Ve makinemiz Süperstar numarayı belirlemek üzere topları karıştırmaya başladı. Bakalım Süperstar numara ne olacak? Makinemizin belirlediği Süperstar numara 27. Evet, böylelikle makinelerimiz çılgın sayısal loto çekilişini tamamladı. Ben kazanan numaraları küçükten büyüğe olacak şekilde sizler için bir kez daha tekrar etmek istiyorum. 3, 48, 61, 71, 81 ve 82. Joker numara 42 ve Süperstar numara 27. Çekiliş heyetimiz çekilişin kapanış işlemleri için tutanağı imzalıyorlar. Kendilerine bizlere bu çekilişte eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Bizler her pazartesi, çarşamba ve cumartesi akşamı saat 21.30'da Çılgın Sayısal Loto heyecanında sizlerle buluşmayı sürdüreceğiz. Ayrıca yarın akşam saat 21.30'da Süper Loto çekilişiyle Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Ayrıca yarın saat 17.30'da Milli Piyango çekilişiyle yine Milli Piyango TV YouTube kanalından canlı yayında sizlerle olacağız. Eğer sizler de bu heyecana stüdyoda ortak olmak isterseniz sisalsense.com adresinden seyirci ol butonuna tıklayabilir ve başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Yalnızca 18 yaşını doldurmuş olmanız yeterli. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, şans sizinle olsun.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları millipiyangoonline.com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki QR kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya millipiyangoonline.com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.